Hepinize merhaba dostlar. Bugün CapCut ile çok güzel bir short otomasyon sistemi yapacağız. Ben bu videoda GTA 5 ve GTA 4'ü kıyasladığım bir seri oluşturacağım. Ama siz istediğiniz seri oluşturabilirsiniz. İster YouTube Shortlar için, ister Instagram Reels'ler için veya TikTok için. Hepsi için de uygun olacaktır. Güzel bir bölüm olacak. Hep beraberce yapalım dostlar. Siz videoyu beğenirken, abone olurken ben de hemen videomuza geçeyim. Şimdi dostlar, öncelikle bir CapCut'ımızı açalım. Videonun arka planında oynayacak GTA 4 ve GTA 5 görsellerini hazırlayacağım öncelikle. CapCut'ımızı şuraya attık. Ben şuradan çekiyorum. CapCut'ımızın içine atıyorum. Şimdi şöyle GTA 5'e atalım. GTA 4'ü de atalım. Burada videoların süresi önemli değil. Yani arka planda sadece oynayacak o. Bir görsel oluşturacak. İkisinde sesi yok zaten. Şimdi bu ikisini attık. Şuradan oran kısmı var. Oran kısmına tıkladım. Buradan 9'a 16'yı seçiyoruz. Yani dikey format. Şimdi GTA 5'i üste alayım ben şöyle. GTA 4'ü alta alayım. Biraz daha zoomladım şu anda. Buradan hafiften şöyle kırdım. Biraz büyüttüm. Tam şöyle biraz daha kırdım. Bu şekilde biraz daha şöyle büyüttük. Şöyle. Sonrasında buna geldim. Bunu da aynı şekilde kırdım, büyüttüm abi şöyle. Tam ortasına geldik. Tamam. Bir oynatalım bakalım. Gayet iyi. Tam ben şu ikisinin ortasına bir VS yazısı atmak istiyorum. Metinler kısmına geldim. Buradan metin şablonlarına geldim. Benim kendi önceden ayarladığım vardı. Eğer ayarlamadıysanız şablonlardan bulabilirsiniz. Metin şablonları dedim. Buradan VS lazım bize. Bir şu var. Şu çok kalabalık olur. Ön planı kapatır. Bu da olabilir. Tamam, bir deneyelim. Şimdi bunu biraz şöyle büktük. VS. Player 1. GTA 5. GTA 5. GTA 4. Gözüküyor mu tam? Biraz oynayalım abi. Hafif sarı mı yapsak böyle biraz daha? Hah, böyle daha güzel oldu bak. Aynen. Geldim temele. GTA 4'e geçtim. Efektlere geldim. Tamam, bunu tıkladım. Bir tane de VS'ye yapalım. VS'ye de başka bir şey yapalım. Böyle sarı olsun. Tamam. Gayet dikkat çekici ve güzel oldu abi. Şimdi bu görsel bu şekilde biraz daha çerçeve falan bir şey yapabiliriz isterseniz. Veya bu şekilde bırakabilirsiniz. O size kalmış. Ben fazla video süresi uzamasın diye uzatmayacağım. Bir tane şöyle ateşli bir efekt yapabilirim. Nerede abi o? Bir tane ateşli efektimiz vardı. Şu olabilir. Yani çok belli olmadı bu. Yani biraz daha güzel oldu. Bunu da şöyle çekelim tekrardan. Sonrasında bu GTA'nın çok meşhur bir müziği var ya. Şu anda sadece başından biraz çalacağım. Sesi ayıkla diyeceğim. Önce bir sesimizi ayıklayalım. Bunu sağa tıkladım. Sesi ayıkla dedim. Direkt sesi ayıkladı. Şuradaki artığı sildim abi. Tam şöyle yakınlaştıralım. Müziğin başladığı yer burası. Üzerine tıkladım. Bir kişi abone olmuş. Kim olmuş abi bakalım. Gökhan İşat abone olmuş. Teşekkürler abone olduğu için. O başka bir oyun kanalım var ya, ona abone olmuş bu arada. Müziğin sesini kısmanızda hafif şöyle kısarsanız daha iyi olur. Çünkü ses de ekleyeceğiz videoya. Anlattım sesi. Şimdi bu şekilde bayağı güzel oldu. Şimdi gelelim metin kısmına dostlar. Buradan tarayıcımızı açtık. ChatGPT'ye bir selamımızı çakalım biz. Burası çok önemli.
Şimdi GTA 4, 5 ve GTA 4 kıyaslaması yapabileceğim short serisi düşünüyorum dedim. Burada 100 tane derseniz ChatGPT'nin kafası karışıyor. 10-10 yaparsanız güzel olur. 10 bir tane, 10 bir tane o şekilde yaparsanız veya 15. 15'ten yukarıya çıkmayın. Kafası karışıyor ChatGPT'nin. Şimdi bunu yapacağım düşündüğümü söyledim. 15 adet olacak. Başlık sonrasında paragraf şeklinde. Paragraf şeklinde alt alta paragrafların uzunluğu okuma hızı ile 45 saniye idealdir. Yani bir short'taki 30 ila 40 saniye arası daha güzel verim alınır. İlla bir dakika olmasına veya daha kısa olmasına gerek yok. 40 saniye diyeyim. Saniye. Bir de şunu diyeceğim. Mesela ben CapCut short'u hazırlıyorum diyelim. Burada CapCut yazarsam, CapCut yazarsam okuma esnasında onu CapCut olarak okuyor. Yani seslendiren yapay zeka bunu CapCut olarak seslendiriyor. O yüzden ben teknik terimleri de okunuş şekliyle yaz diyeceğim. Onu diyelim. Terimleri mesela CapCut gibi terimleri CapCut olarak yaz. Okunuşu gibi dedim. Başka ne ekleyeceğiz? Bunları bir buraya kadar anladın mı diyelim. Neyse gönderdik. Liberty City, Nico. Kaç tane yazmıştık biz? 15 tane. Tamam, sonuncuyu da yazsın. 15. Tamamdır. Şimdi olayımız şu dostlar. CapCut'a tekrardan geldim. Buradan metin kısmına girdim. En altta yerel altyazı kısmı var. Burada ne diyor bize? SRT, LRC ve ASS dosya uzantılı dosyaları buraya yükleyebilirsiniz diyor. Tekrardan ChatGPT'ye geldim. Bunu SRT formatına dönüştür. Ama mesela 0000 ile 0030 saniye arası bir paragraf ise sonraki saniyeyi 0032 olarak başlat. Yani <clears throat> aralıklarda 2 saniye boşluk olsun. Boşluk olsun. Buraya kadar anladın mı? Anladın mı? Bunu neden yaptığımı şu ChatGPT oluştursun. O oluştururken de ben de size anlatacağım. Orada umarım bir şey yanlış anlamamıştır. Ha, tamam, yanlış anlamamış. Yani ben burada illaki 30 saniye dedim ya, 30 saniye olarak yapmasın diye düşündüm. Ya bunu hepsini ayrı ayrı ses dosyalarına dönüştüreceğiz biz bunları. Yani ChatGPT otomatik dönüştürecek. Ama o aralarda boşluk oluşması gerekiyor ki hepsinde ayrı ayrı shortlar şeklinde kesebilsin ChatGPT. Pardon, CapCut. Ne oldu? Ha, oluşturuyor, tamam. Yani dosya boyutu büyük olduğu için farklı bir görsele geçti. Biraz yavaş yazıyor. Normalde hızlı yazması lazımdı ChatGPT. Ben tak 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 indiriyordu. Arada oluşturuyor mu? 40'da bitirmiş, 42'de başlatmış. Güzel. Tam istediğim gibi. Bunlar başlıklarımız. Bir kişi daha abone olmuş. Kim olmuş abi? Sesi kesildi lan adamın.
<laughs> Gençler, oyun kanalım da var. Yine Mehmet Arı ismiyle. Eğer ki oyun kanallarına merakınız varsa short videolarını da zaten yapıp orada yükleyeceğim. Hem de videosunu çekmek istedim. Ve bu tarz CapCut'la alakalı video edit videolarını daha fazla görmek isterseniz de bu kanalıma abone olmayı unutmayınız. Oyun kanalımda çekilişlerimiz falan oluyor. Eğer katılmak isterseniz. Burayı bir oluştursun. Ben konuşmayayım. Bu arayı hızlıca atlayacağım. Ya anlatmak istediğim buydu bak. 15 tane yapsam bile kafası karışıyor. Son 5.'yi eklememiş. Onu normalde ayrı bir dosya olarak mı ekleyecek? Bugün kafası karışık abi. Normalde çat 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 geçiriyordu. Ha, tekrardan kontrol ediyor, tamam. Hangilerini eklediyse bir daha eklemeyeyim diye. Zaten sondan sonuçları ekleyeceğim işte ondan sonrasını. Ben burada CapCut'la ilgili belli bir şeyi anlatmak yerine bu tarz bir karma video oluşturup nerede neyi kullanıyorum, nerede neyi yapıyorum. Bu şekilde daha iyi, eğer bilmeyenler varsa, izleyenlerden bilmeyeniniz varsa daha iyi kavrarsınız. Nereye nereye ekliyorum gibisinden. Böylesi daha iyi oluyor ve hem de ortaya bir iş çıkmış oluyor. Onu demeyi unuttum. Daha böyle YouTuber ağzıyla konuş. Dur bakalım, onu da diyelim. Hemen yapabilirse. Hatta ben onu kırparım o kısmı. Videodan kırparım. Tamam, ekledim dedi. Bunu da kesinlikle yazın. Bir sanki bottan çıkmış gibi gözükmesin. ChatGPT zaten ona bir yorum katıyor. Tekrardan yazdım. Buradan metnimizi kopyaladık dostlar. Bunu aşağıya attım. Bunu aşağıya attım. Sonrasında bir tane metin dosyası oluşturuyoruz. Metin dosyasına tıkladım. Bunu şöyle çekelim. Kopyaladığımız ChatGPT'nin hazırladığı zımbırtıyı buraya böylece atıyoruz. Sonra dosya kısmından farklı kaydet diyoruz. Sonrasında bunu şöyle sildim. Ne diyelim? Altyazı nokta SRT. SRT nokta SRT uzantısı olarak yazmanız lazım. Buradan kaydet dedim. Tamam. Altyazı SRT'miz oluştu. Şimdi tekrardan CapCut'ımıza gelelim. Buradan dosyayı içe aktar diyeceğiz. Buradan GTA klasörümüze girdik. Az önce oluşturduğumuzu tıkladım. Attı. Bunu şu şekilde buraya attım. Tamam. Şimdi şöyle çizgimizi küçültelim. Küçült, küçült, küçült. Tamamdır. Şuraya bakmayın. Burayı oraya uyduracağız. Şimdi bunların hepsini de seçtim. Buradan metin okuma kısmı var. Üstte. Metin okuma kısmına geldik. Açıldı. Şuradan aşağı doğru tik var. Ona tıkladığınızda Meme Song diye bir bölüm var. Ona tıkladım. Eğer ki İngilizce veya şuradaki İspanyolca, İngilizce, Fransızca o tarz içerikleri üretiyorsanız direkt olarak bunları da kullanabilirsiniz. Yani birçok dil onu destekliyor. Türkçeyi sadece bir tanesi destekliyor. Yani herkesin bildiği şu kalın sesli reis var ya, o. Buna tıkladım. Konuşma oluştur dedim. Bastım abi. Şimdi oluşturuyor. Tamamdır. Ses dosyalarımız geldi dostlar. Ya bir CapCut şey yaptı, dondu. İşlem durdurdu. Tekrardan başlattım. Şimdi ses dosyalarımız geldi. Bu yaptığımız altyazıları silebiliriz. Hepsini de seçip siliyoruz abi. Sonrasında şuradan efektlerle videoları tutup hepsini de seçtim. Sağ tıkladım. Birleşik alt proje oluştur dedim. Bunu bir tek video olarak yaptım. Şimdi burada şeyimiz var, sesimiz var. Biz bu videoyu şöyle yakınlaştıralım bir şöyle. Arada böyle boşluklar bırakaraktan ayarlamamız lazım. Ki boşlukları yapay zeka anlayıp short short ayıracak.
Tamam, tam bu dibe geldim. Videomuzu buradan sildim. Müziğe geldim. Kopyaladım. Yapıştırdım. Müziği de aynı hepsinin boyutuna getiriyorum şöyle. Bunu da buradan kestim. Tamam. Müzikler hep birleşik değil mi? Tamamdır. Bunların hepsini yaptık şimdi. Bir tane izleyelim.
GTA 5 GTA 4, hangi şehir daha gerçekçi? Mumi, hangisi daha etkileyici? GTA 5'in Santos'u, sahil kenarı.
Bu şekilde. Şimdi bunu dışa aktar diyeceğiz abi. Ne diyelim işte bunu 4K'ya almanıza gerek yok. 1080p idealdir. Sonrasında kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Ben buradan masaüstü dedim. GTA dedim. Kaydet dedim. Videoyu dışa aktarıyorum şimdi. Altyazı eklemedik farkındaysanız. Altyazıyı birazdan ekleyeceğiz. Yani short videoda alttan geçen yazılar var ya, onları. Tamamdır. Çıktığımızı aldı. Şimdi ne yapıyoruz dostlar? Buradan CapCut'ı kapatıyoruz. Ana penceremiz tekrardan açılıyor. Burada uzun videoyu kısa video yap dönüştürme bir butonu var. Buna tıklıyorum. Buradan geldim. Az önce yaptığımız video var ya, onu tıkladım. Şimdi buradan altyazıları seçebiliriz. Benim tavsiyem buradan otomatiği seçmeniz. Önce altyazıları bir seçelim. Şu aynen bayağı güzel ya. Bunu seçelim. Otomatiği seçtim. Dönüştür dedim. Şimdi dönüştürmeye başladı. Ya o aralardaki boşluğu neden bıraktığımı anladınız mı? Sesler birbirinin üstüne binseydi buradaki yapay zekanın kafası karışırdı. Şimdi aradaki boşlukları kullanarak hepsini ayrı ayrı bir short şeklinde bölecek. Tamamdır. Dosyalarımız yapay zekaya yüklendi ama sadece 5 tanesini yüklemiş. Neden öyle oldu anlamadım. Edit aşamasında üst üste mi bindi acaba sesler? Tam ona bakmam lazım. Bu şekilde oluşturuyor abi. İlgi çekici. Mesela tıklayan birine.
GTA 5'in grafik kalitesi GTA 4'ü nasıl aşıyor? Grafiklere gelelim. GTA 5,
Alt yazıları eklemiş direkt.
GTA 5'in karakterleri GTA 4'ü nasıl geçiyor? Oyun dünyasının boyutu, GTA 5 GTA 4.
Direkt buradan dışa aktar deyip videoları dışa aktarabilirsiniz ve kullanabilirsiniz dostlar. Bunun bir de manuel olanı var. Yani yapay zekayı yüklemeden kendimizin böldüğü, onu da göstereyim. Direkt bunu dışa aktar dedim. Az önceki yaptığımız klasörün içine bunu aldı. Manuel olan da şu. En son yaptığımız projeyi tıkladık. Tekrardan az önceki projenin içine girdik. Bunu altyazı ekleyeceğiz. Şu sesi ben biraz daha kısmak istiyorum abi. Ses biraz üste binmiş. Aynen. Sadece video kısmını metin kısmına geldim. Otomatik altyazı dedim. Oluşturdum. Tamamdır. Altyazılarımız oluştu. Bunları şablon kısmına gelip bir tane altyazı şablonu alalım. Şöyle güzel bir şey.
GTA 5 GTA 4, hangi şehir?
Tamam. Bunu da seçtim abi altyazı olarak. Bu ikisini tuttum. Müzikle şeyi. Videoların olduğu var ya. Onu tuttum şöyle. Sağ tıkladım. Birleşik alt proje oluştur dedim. Sonrasında biraz şöyle yakınlaştırdım. Tam böyle müziğin bittiği yer var ya, sesin bittiği yer var ya. Oradan tıkladım. M'ye basıp sildim.
Bu kısmı şöyle çektim. Bu tek bir dosya haline geldi. Sonrasında seçilen klipleri dışa aktar diyeceğiz. Buradan işte dışa aktaracak. Bir yazalım mesela. Direkt dışa aktarıyor. Bu şekilde de tek tek yapabilirsiniz. Veya bir önceki de gösterdiğim gibi yapay zekaya gönderip onu da yaptırabilirsiniz. Şu aradaki boşlukları biraz açmak gerek. Yapay zekanın kafası karıştı büyük ihtimalle. Bölemedi. Dostlar, otomasyonumuz bu şekildeydi. Yapay zekaya da atıp o şekilde denediğinizde güzel short videoları çıkıyor ortaya. Ben bu şekilde yapıp yapıp oyun kanalıma atacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hem video çektiğim için hem de anlatım yaptığım için süre biraz uzadı. Yoksa ben bunları tak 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 hızlı hızlı hallediyordum. Siz de bu şekilde yaparak sonrasında isterseniz şu tam videoyu da genel kanalınızda kullanabilirsiniz. Short videoları oluşturabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.